Herkese merhaba, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yanımda bugün yine Selin abla var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Artık kanalımda Selin ablayı sürekli göreceksiniz. <laughs> Çünkü ondan enerji alıyorum. Çok iyi bir enerji alıyorum. Yani böyle bir dinçlik geliyor vücuduma. <laughs>
<laughs> Genç olduğun içindir bu eylemci.
Sen de geçsin Selin abla. Bugün sizle beraber Gaye'nin çeyizini aldığı, gratisten yaptığı alışverişi paylaşacağım. O zaman geçelim Selin ablayla beraber paylaşalım. Hem dedik, aynen.
Şu kocaman bir poşet arkadaşlar.
Kocaman gerçekten.
Ve içinde neler neler var.
Selin abla hem de daha tecrübeli. Hani biz pek bilmiyoruz. Selin abla biliyor. O yüzden o bize söyler. Hani nişan bohçasını.
Yaşım ortaya çıkacak eylemci.
<laughs> Nişan bohçası ne var? Bayağı uzun bir fiş yani.
Ve bunda daha eksikler var.
Evet, çok eksik var gerçekten.
<laughs> Gözünüzü korkutmak olmasın.
Çoğu şey almadı.
Hani evliliğe hazırlananlar, nişana hazırlananlar, bohça hazırlıkları yapanlar.
<laughs>
Sizin gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama bunun gibi hemen hemen bir listeniz daha olacak elinizde.
Bayağı. <laughs> Bu sadece tabii kozmetik alışverişi falan yani. Başka şeyler de olacak.
Ve burada aslında sen de biliyorsun Eylemciğim, hani yeni geçirdim böyle şeyleri ve daha geçiremedin, ha yarıdasın.
Evet. Daha geçiremedim ben. <laughs> Yarıdayım. <laughs>
Sen de hazırlık yapacaksın.
Evet.
Arkadaşlar bir şeyi lütfen almış olmak için almayın. Almayın. Sadece ihtiyacınız olan şeyleri alın. Kullanacağınız şeyleri, kullanmakta olduğunuz şeyleri alın. Çünkü ya ben bunu aldım ve ben bunu kullanmayacaksam burada gösteriş için almanın bir mantığı yok.
Gösteriş için. Evet.
Artık günümüz hem ekonomi devri hem biliyorsunuz ki susuzluk gibi bir sıkıntımız var.
Evet.
Bunların hepsi karbon ayak izi dediğimiz olaylardan kaynaklanıyor. Bizim bunları da düşünmemiz gerekiyor ki bir farkındalık oluşturalım.
Evet.
Lütfen gerçekten kullanacağınız, ihtiyacınız olan şeyleri alın. Hem kız tarafı diyelim hem erkek tarafı diyelim, birbirini de maddi açıdan yormasınlar.
Bence de. Çünkü zaten artık yeni yeni nesilde herkes, gençler yani her şeyini kendisi alıyor.
Yormasınlar.
Yani yaşlıların dediklerine aslında pek de uymamak lazım. Çünkü onlar artık her şeyi böyle şey diyorlar, işte bu adettir, işte bu gelenektir, bu görenektir.
Evet, böyle bir şey yok yani, gerçekten yok.
Böyle. Evet. Evet.
Şöyle, evet, onların da kalbini gönlünü kırmamak lazım. Ama olabildiğince minimuma indirip her iki tarafında gönlünü edip ama kendiniz için yarayışlı olan şeyler almanızda fayda var tabii ki.
Evet. Şimdi Gaye'nin nişan bohçasında neler var? Hafifçe gösterelim. Gaye yok yanımızda. <laughs> Onun yerine biz tanıtacağız. <laughs> Öncelikle Gaye böyle bir tarak aldı. Bu taraktan ben de aldım. Bence çok hoş. Evde de ben bunu kullanıyorum. Çok güzel. Yani şurası çıkmıyor. Ne kadar zorlarsan da.
Çıkmıyor ve yumuşak.
Aynen. Gratis'in kendi markası bu. Eclipse.
Evet.
Ne kadar mı senin abla bunun fiyatı? Şuralarda bir yerde fırça.
Hemen bakalım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Eclipse.
Bakamıyoruz. <laughs> Bakamıyoruz.
Bulursun.
Bulacağız.
Eclipse diye geçer. Şurada bak herhalde saç fırçası 56.
Evet, 56 lira. Bu arada bunu ne yaptılar?
56 lira.
Gaye ve Eylem birlikte gerçekleştirdi bu alışveriş arkadaşlar.
Evet. Orada çekemedik çünkü kalabalıktı bayağı.
Ve hangi dönemde bunu tercih ettiler? İndirim olduğu dönemde tercih ettiler.
Evet.
Bakın bu da evet, yani bu işte birbirini karşılıklı düşünmekten kaynaklanan bir durum.
Yani şu an aldığımız ürünler indirimli halleri. Evet.
O yüzden çok güzel bir alışveriş yaptılar.
Benri böyle bir disk pamuk diyor. Bunu makyaj için de kullanabilirsin. Ojeni çıkarmak için de kullanabilirsin.
Evet, her türlü kullanabilir.
Sen kullanıyorsun bunu her şeyde.
Ben kullanıyorum. Ben de yine bu markayı kullanıyorum.
Evet. Güzel bence yani. Bu 11 lira gibi bir fiyatı vardı bunun galiba. Tam olarak hatırlamıyorum ama 11 liraya geliyordu indirimli.
Hemen bakalım şöyle. 16 lira.
16 mı?
Evet, indirimli haliyle 11 liraya geliyor arkadaşlar.
Şöyle bir üçlü Colgate'in ekonomik paket orta.
Diş fırçası. 43 liraymış bu da.
Evet, 3 tanesi 43 lira. İyi mi Selin abla?
Evet, 3 lira tanesi 43 lira gayet iyi. Yani eğer düzgün, biraz daha düzgün bir fırçam olsun diyorsanız
Daha pahalı fırçalar var. 60, 70, 80, 90.
var yani, hatta daha daha pahalı olanlar var ama orta kalitede kötü olmasın, çok da aman kaliteli olmasına gerek yok, benim boyumu aşmasın diyorsanız bu tarz fırçalar gayet güzel.
Evet. Yeter. Şöyle bir yine saç fırçası aldık. Bu güzel, bu kırmıyor. <clears throat> Bundan Gaye'nin vardı aslında ama bana verdi. <laughs> O yüzden Gaye kendine yenisini aldı. Ben bundan çok memnunum. Gerçekten saçımı mesela onunla taradım. Düz duruyor yani. Çok şey durmuyor.
Bunun ekstra bir adı varmış Eylemciğim.
Neymiş?
Düğüm açıcı fırça olarak geçiyormuş bu arkadaşlar.
Aslında Selin abla bu bit tarağı. <laughs> Değil mi? Bit tarakları vardı eskiden böyle.
Ama bir tarakları tabii ki de hatırlıyorum.
Bilmem hatırlıyor musun?
<laughs>
<laughs> Herkesin bir bit anısı vardır. <laughs>
Bir tarakları daha sıkı olur ama bu biraz daha geniş, evet.
O birazcık daha şey mi bilmiyorum.
Ya aralıklı.
<laughs> Aynen. O da yine Eclipse'in.
<laughs> Evet, bu da Gratis'in kendi markası.
Sonra şöyle Signal'in bir diş macununu aldık. Gaye'ye. Onun fiyatı ne kadarmış senin abla?
Evet.
Bu da yine indirimdeydi biliyor musun?
Evet, bakıyoruz.
Şuralarda bir sürü o kadar çok şey almışız ki yani görünmüyor.
Signal White 33 lira arkadaşlar.
33 lira bu.
Gayet iyi bir fiyat.
İyi mi senin abla bunun fiyatı?
Evet, gayet iyi bir fiyat. Çünkü biliyorsunuz beyazlaştırıcı özelliği olan diş macunları, bunların fiyatları biraz daha pahalı oluyor.
Şöyle yararlı mı ama sence?
Bence içeriğine bakmak lazım. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer bir şeyin doğal olduğunu öğrenmek istiyorsanız, yararlı olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız, bakın şuralarında diş macunlarının şöyle bir renk vardır. Bu renk yeşilden başlar, mavi, sarı, kırmızı, siyah olarak devam eder.
Yani kırmızı, siyah bunlar artık iyice kimyasal olduğunu gösterirler.
Aa,
Olabildiğince yeşil, mavi olanlara dikkat ederseniz bunlar sizin ağız floranız için de daha sağlıklı olduğunu gösteriyor.
ben bunu bilmiyordum.
Bu da bir ek bilgi olsun o zaman.
Evet, ben bunu bilmiyordum.
<laughs>
Şu an yeni öğrendim. Mesela bakarım ben. Colgate'de hep kırmızı siyah genelde Selin abla. Kötü o zaman.
İçindeki maddeye bağlı olarak da.
Şöyle Benli'nin şeyini aldık. Duş jeli. Gaye çok kullanıyor duş jeli.
Duş jeli.
Aşırı kullanıyor. Ben kullanmıyorum ya.
Evet, bunun
Ben katı sabuncuyum ya. Vallahi. Hacı Şakir.
katı sabun.
Vallahi yani.
<laughs> Klasik anneanne babaanne usulü.
<laughs>
<laughs>
Biz klasikçiyiz. Bunun fiyatı ne kadardı? Bu da yine indirim.
Bunu 27,5 lira ama bunun mililitresi de fazla arkadaşlar. 1 litre bu. Yani 1 kilogram.
Şöyle bir Restorex. Restorex, ben de Restorex kullanıyorum. Hem çok uygun hem de saçı uzatma özelliği var bence. Ben hani bunu kullandığımdan beri saçlarım gayet uzun.
Dökülme yapıyor mu Eylem?
Dökülme, benim saçım hep dökülüyor ama gayet iyi diyor yani bunu.
Evet.
Ya güzel bence bu.
Çünkü benim saçım da çok dökülüyor. O yüzden
Sen daha pahalı bir şampuan kullanıyordun.
ben evet başka bir markanın <laughs> şampuanını kullanıyordum.
Evet. Senin abla birazcık daha doğala kaydığı için fiyat doğala kayınca <laughs> otomatik olarak artıyor.
<laughs>
<laughs> Bunun fiyatı çok uygun bence.
Bunun fiyatı 39 lira arkadaşlar.
Bu 1 kilo mu? 1 kilo.
Bunun da litresi fazla.
1 kilo.
Evet.
Bence çok iyi. Sonra şöyle lif aldık.
Lifler.
2 tane. Bunların sabunu var mı acaba içinde?
Yok.
Sabunsuz almışız. Bak buna dikkat etmedik.
Sabunsu. Evet bunlar banyo lifi böyle pufik pufik.
Evet, Gaye çok sever bunları.
<laughs> 10 lira arkadaşlar tanesi.
<laughs> Evet, 10 10 20 TL.
Öyle.
Bunlar ama açılıyor biliyor musun?
Evet, belirli bir zaman sonra
Ben yine normal lif <laughs> kullandığım için.
içinde düğümü var ve ne kadar çok siz böyle pufur pufur yaparsanız o kadar çok açılması çabuk oluyor yani, öyle söyleyelim.
Şöyle bir Be Beauty'nin gül suyunu aldık.
Gül suyu 12,5 lira arkadaşlar.
Şöyle. Bu çok uygun bence fiyatı.
Fiyat olarak uygun. Ayrıca bir de şöyle bir durum var. Gül suyu vücudumuza kullanabileceğimiz kimyasal tonikler yerine aslında gül suyunu da tonik olarak kullanabiliyorsunuz.
İyi mi yani Selin abla?
Hem daha nasıl masum, öyle söyleyelim, masum. O yüzden gül suyu eğer sizin bir alerjiniz yoksa veya bazen insanlar kokularını sevmiyorlar.
Güzel bence. Bence güzel.
Kokuya karşı bir hassasiyetiniz yoksa evet bunu hem tonik niyetine de gayet güzel kullanabilirsiniz.
Evet, bazen. Sonra şöyle miseler makyaj temizleme suyu, yine Gratis'in kendi markasını aldık. Be Beauty.
22,5 lira.
Bu bence yani uygun. Makyaj temizleme suyu yani ne fark eder ki?
Uygun.
Diğerleri 50-60'a da var, 70'e.
Bunun da nemlendirici özelliği var aynı zamanda ve biz kullanıyoruz da bunu.
Evet. Bence uygun.
Kendimiz de kullanıyoruz yani.
Evet.
O yüzden biz memnunuz.
Bence güzel.
Memnun kaldığımız için de önerebiliriz. Sadece biz 2 kişi veya 3 kişi olarak kullanmıyoruz. Bunu çevremizde birçok kişi kullandığı için bu ürünleri aslında gösteriyoruz.
Evet.
O yüzden size de uygunsa fiyat olarak da çok uygun alabilirsiniz arkadaşlar.
Bence güzel. Evet. Sonra böyle Hindistan cevizi sabunu aldık. Bunu ben kullandım. Çok güzel. Kokusu da çok güzel. Senin abla şöyle koklayabiliriz.
Bakalım.
Gerçekten güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. <laughs>
Bu da yine Gratis'in kendi markası Be Beauty.
12, 13,5 lira.
Evet.
Evet, 13,5 lira.
Bir sabun için pahalı değil bence.
Değil, değil, değil.
Artık yani öyle sabunlar falan da.
Günümüzde her şeyin fiyatı böyle 2-3 katına çıktığı için fiyatlar gayet uygun.
Evet. Sonra şöyle bir sivilce karşıtı peeling jel aldık. Bunu ben daha önceden kullanmıştım. Yani yüzünüzü yakıyor biraz ama gerçekten çok etkili bence. Benim yüzüm yağlı olduğu için bana iyi geldi. Umarım Gaye de <laughs> beğenir. Gaye de bunun toniğini kullanmıştı. Tonik yoktu. O yüzden sadece bunu aldık.
59 lira.
59 lira fiyatı. Bunun zaten normalde de yüksekti. Bence hani indirimli hali güzel.
Evet. Yani Neutrogena'nın ürünleri genel olarak zaten pahalı.
Evet.
İndirimdeyken almanız o yüzden güzel olmuş.
Evet. Zaten yağsız diyor. Yani bunu yağlı ciltler kullanabilir. Şöyle bir vücut spreyi aldık. Yine Gratis'in kendi markası Be Beauty'nin. Bu vanilyalı.
38 liraymış.
Gaye bunu daha önceden kullanmıştı, beğeniyor. Serap abla da bundan kullanıyordu. Sen kullandın mı bundan?
Yok, ben kullanmadım.
Kokusu güzel ama bence soyunmada sıkıyorlar.
Evet.
<laughs> Kokmuyoruz.
<laughs>
Herkesin vazgeçilmezi olan Emotion. <laughs>
Deodorant. <laughs> Arkadaşlar bu da indirimde 64 liradan 28 liraya düşmüş.
Aqua Kiss. Evet, bu iyi. Bence güzel. Gaye bundan bir tane aldı. Ben aslında iki tane aldım. Bohçana iki tane koy dedim ama kıyamadı damata.
<laughs> Kıyamamış. Bunda da şöyle bir şey var. Tabii ki paraben, silikon ve alüminyum içermemesine arkadaşlar özellikle dikkat etmenizde fayda var. Çünkü biliyorsunuz bu tarz ürünlerde bunlar çok fazla olduğu için ve ozon hem öyle hem de ozon tabakasını zaten delme gibi bir durumu söz konusu olduğu için ve bizim de böyle şeylere dikkat etmemiz gerektiği için bunları içermemesine hem kendi sağlığınız açısından hem dünyamızın sağlığı açısından dikkat ederseniz seviniriz.
Kararma falan da yapar değil mi? Sonra böyle bir saç parfümü aldık. Gaye'nin çok kullandığı saç için şeyler.
<laughs> 35 liraymış arkadaşlar.
Klasik. Bu da yine Gratis'in kendi markası Be Beauty. Bundan biz de kullanmıştık senin abla.
Evet, kullandık. Biz de memnun kalmıştık.
Ekstra parlaklık diyor.
Sevmiştik.
Doğru, provitamin içeriyor mu? Ne kadar içerebilir bilmiyorum. Yani hani bu fiyatı pek de içereceğini düşünmüyorum ama kokusu için güzel.
Yani sonuçta kimyasal bir şey.
Kokusu güzel yani bence.
Bunu deodorant gibi düşünün. Nasıl biz deodorant kullanıyorsak. Bunu da olabildiğince böyle uzaktan saçlarınıza şöyle iki fıs yaptığınız zaman kötü kokmaktansa güzel kokmak her zaman için iyidir.
Evet.
Sonra böyle kahveli kil maskesi aldık. Bunu ben Gaye dedim al diye. Bu da yine Be Beauty'nin. Bunu kardeşim kullanmıştı. Gerçekten güzel kahveli peeling. Hani benim için gerekmiyor bu. Çünkü ben kahve içtiğim için telvesini yüzüme sürüyorum. Aynı etkiyi bence gösteriyor doğal.
Doğal, doğal kesinlikle.
Ama Gaye kahve içmediği için <laughs> Gaye'ye bu şarttı. O yüzden aldık böyle küçük.
20 liraymış arkadaşlar bu da.
20 TL ama 75 mililitre. Bu yani o daha büyük.
Ama yine de çok küçük bir şey yok yani, yapısı yok.
Değil mi? Aynen. Yine bayağı gider.
Şöyle yaptığımız zaman bakın bir karışa tekabül ediyor.
Evet.
Yani buradan bakabilirsiniz boyutuna.
Bence güzel.
Küçük mü büyük mü? Böyle bir örnek olsun.
Favori ürünler. Şu rujun rengine bakar mısın? Çok güzel değil mi?
<laughs> Harika. İkisi de gerçekten çok güzel.
Evet. Şöyle renk gösterelim. Bu da kırmızı. Bak senin abla göster. Çok harika bence.
Şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar görebiliyorsanız.
Harika.
Hatta numarasını da söyleyelim beğenenler için.
Bence.
Benim elimdeki kırmızı olan pastel 09.
Benimki de 37.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Day Long Lip Color olarak geçiyor.
Pastelin. Bence çok hoş yani.
Pastelin.
Zaten çok güzel duruyor demişti kız bize de bunun.
Şöyle. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Ben çok beğendim. Çok beğenerek aldık. Bunların fiyatları ne kadarmış senin abla? Bunlar biraz fiyatı yüksek.
İndirimli haliyle 77,5 lira arkadaşlar. <laughs>
Evet. Fiyatı da güzel.
Ama
Ama güzel, onu kullanırsın yani. Bitmez çok çabuk bence.
ya zaten bunlar böyle stik ürünleri olduğu için, likit ürünleri olduğu için ve yoğun renklere sahip oldukları için aslında az sürmeniz de yeterli olabiliyor.
Az sürüyorsun. Aynen. Hani göze küçük geliyor, bunun neden bu kadar para vereyim falan diyorsun ama. Sonra bir jel aydınlatıcı aldık. Yine Beaulis'in, Gratis'in kendi markasının böyle makyajın altına sürebilirsiniz. Parlak olmasını istiyorsanız ya da böyle direkt highlighter olarak kullanabilirsiniz. Bu sıvı mı tam olarak bilmiyorum ama sıvı herhalde. Jel diyor çünkü. Jel aydınlatıcı. Bunun fiyatı da
Şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. 44 lira arkadaşlar.
44 TL. İndirimli fiyatı. Hoş bence.
Simli mi Eylem?
Simli, evet simli.
Kendinden simli. Gayet.
Simli Gaye parlak sever. <laughs>
Arkadaşlar siz tam tabii ki şu anda net bir şekilde anlayamayabilirsiniz ama gerçekten kendinden ışıltıları var.
Gaye.
<laughs> Çok hoş bir ürüne benziyor.
Sonra böyle bir kaş kiti aldık. Bunu ben kullanıyorum. Senin abla da kullanıyor. Bunu bizim herkes kullanıyor arkadaşlarımız yani.
Ben de kullanıyorum. Benim zaten kaşlarımdan anlaşılacağı <laughs> gibi.
<laughs>
Yani saçlarım siyah, kaşlarım füme rengi. Benim zaten ihtiyacım var.
Böyle bir kaş kiti aldık. Bunun fiyatı ne kadardı senin abla?
Söylüyorum 65 lira.
65 TL. Kenarında böyle kaş fırçası var. Cımbızı da var. Yine böyle beyaz, işte her renge uygun.
İşte sabitleyicisi var.
Kahverengi, koyu,
Koyu kahve ve daha koyu olmasını istiyorsanız siyaha yakın bir kahvesi var.
güzel bir kaş kiti.
Ve şöyle de bir özelliği var arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz, yanında şurada aynası var ve şöyle çıkabiliyor.
Aynası var. Bunu nereden öğrendiğimizi söyleyeyim. TikTok'tan. <laughs> Gerçekten bunun burasında aynası olduğunu TikTok'tan öğrendik. Hatta açılıyorsa açalım ama açılmayabilir bu.
Aa, açıldı.
Açılıyormuş. Aynası da şöyle göstereyim size.
Böyle bence gayet mantıklı bir şey.
Eğer arabada yapmak isterseniz çok mantıklı.
Yapabilirsiniz.
<laughs>
Şöyle bir sabitleyici transparan sprey aldık.
Makyaj sabitleyicimiz.
Bunu matlaştırıcı bu likidin. Bunu bize orada çalışan kız önerdi. Biz normalde kullanmıyoruz bunu.
Evet.
Ya ben de Beaulis'inki var ama ben pek fazla etki ettiğini görmedim açıkçası. Bunu o kız önerdi.
Beaulis'inki mi vardı, Flormar'ınki mi vardı?
Beaulis vardı. Sende de vardı hatta sanki.
Beaulis mi vardı? Evet, bende de vardı.
Bunu yine
62 lira arkadaşlar bu da.
evet bunu aldık. Pahalı ama bence. İnşallah etkilidir yani.
İnşallah.
Bilmiyorum.
Gaye deneyecek, biz de göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Makyaj bazı aldık Beaulis'in. Yine makyaj bazı yerine aslında krem, nemlendirici krem kullanılabilir bence.
Kesinlikle. Bunu aslında siz kendiniz de yapabilirsiniz evde arkadaşlar.
Yani
Artık bir sürü öğretici videolar var.
evet.
Kendi istediğiniz, kendi yapınıza göre olarak, cilt tipinize göre olarak da siz kendiniz evde de yapabilirsiniz.
Yapıyorlar.
Bebe yağıyla da yapabilirsiniz.
Evet, evet.
Mesela Hindistan cevizi yağı gerçekten vücut için kuru bir cildiniz varsa gerçekten çok iyi, onu önerebiliriz.
Normal kremdi ama işte hani bohça videosu olduğu için, gereksiz şeyler de olduğu için böyle bir küçük makyaj bazı aldık.
<laughs>
Çok pahalı bir şey almadık bunu.
Değil, 29 lira.
29 TL'ye Beaulis'inkini aldık. Gaye güle güle kullansın.
Aslında asıl içerik bunda nemlendirme tamamen.
Evet. Sonra böyle bir ruj aldık.
Neymiş markası?
Wet n Wild. Bunun numarası da yine kaç olduğunu söyleyeceğim.
Şurada yazıyordur.
14
Okuyabilirsek söyleyeceğiz.
1440E. 1440E diyor.
<laughs>
Gaye şöyle şu renkleri bayıldığı için tam görünmüyor ama zaten biz de buradan göremiyoruz pek net rengini. Nude.
Evet, kapağı olduğu için ve açamadığımız için üzgünüz. İnşallah bunları Gaye kullandıktan sonra tekrar getir.
Evet, böyle bir ruj.
Bu sefer de ondan bir öneri videosu olur.
Evet. Ne kadarmış senin?
55,5'muş bu.
Sonra böyle bir maskara aldık. Bu maskarayı da orada yine bir kız gelmişti. Çalışan bir kız. O alacaktı. Sonra biz aslında başka bir maskara aldık. Bunu alınca çok beğeniyorum. Favori maskaram falan deyince dedik ki o zaman biz bunu alalım.
Bizim burada aslında bir arkadaşımız var Çağla diye. O da bunu kullanıyor. O da memnun.
O da mı bunu kullanıyor?
Bundan kullanıyor.
Bundan aldık. Beaulis'in yine bu parlak olanı tercih edebilirsiniz.
49 lira arkadaşlar bu da.
Güzel yani bayağı. Açık değil. Açık olsaydı gösterirdik. Ama açamayız şu an tabii ki. Bunlar bohçaya girecek. Sonra Maybelline'in şöyle bir maskarası. Bunu da kasa arkası ürün olarak indirimli aldık. Bunun fiyatı pahalı.
75,5 lira indirimli hali.
Ne kadardan?
İndirimsiz halde 150 lira arkadaşlar.
Evet, böyle bir maskara. Ne etki veriyor acaba bu kadar pahalı?
Roket diyor inşallah.
<laughs> Roket gibi <laughs> kirpikleri olur.
<laughs> Roket volüm böyle. Tabiri caizse Türkan Şoray kirpiği denilen kirpikleriniz olur inşallah arkadaşlar.
<laughs> Sonra bir
İsteyenlere. <laughs>
concealer likit kapatıcı aldık. Yine Beaulis'in, bunun fiyatı da ne kadar Selin abla?
Hemen bakıyoruz. 44 lira arkadaşlar.
Evet, 44 TL. Bu da yine uygun. Normalde kapatıcılar pahalı oluyor ama biz Beaulis'inkini aldığımız için.
Evet.
Yani böyle aslında sık kullanmadığımız şeyleri uygun fiyatlı aldık yani.
Evet.
Olsun.
Hem teninize uygun hem de eğer acil bir durumda lazım olduğunda bir başkasından alamıyorsunuz bu tarz şeyleri.
Evde olsun. Aynen.
Yani kişiye özel olması gerekiyor.
Evet. Dokunuyor. Çünkü yani cildinize temas ediyor.
Aha. Bir de sağlık açısından kesinlikle olmaması gerekiyor. O yüzden böyle hem bütçenize uygun şeyler alırsanız çok daha memnun kalırsınız.
Göz kalemi aldık. Beyaz. Beaulis'in yine.
Hemen söylüyorum arkadaşlar. 21 lira.
Sonra lacivert rengini aldık. Yine bir göz kalemi. Bu asansörlüymüş.
Evet, 28,5 lira. Yani asansörlü olunca ne oluyor arkadaşlar?
Evet.
Şuradan biliyorsunuz.
Çevirerek.
Çevirdiğiniz zaman ucu açılıyor. Ve bittikçe kalem tıraşla açmak yerine bu şekilde açıp kullanabiliyorsunuz.
Sonracığıma böyle bir bu mat eyeliner.
Eyeliner.
Mat bir eyeliner Beaulis'in. Bunu önerdiler. Hani farklı markalara göre dedi bu daha uygun ve gerçekten uygun fiyatlı çok iyi bir ürün dedi.
Ben de kullanıyorum. Hı hı.
Orada çalışan kız bunu önerdi.
Hı hı.
Sonra bir de
O da ne kadar? 49 liraymış arkadaşlar indirimli haliyle.
<laughs> waterproof <laughs> eyeliner aldık Flormar'ın.
Waterproof.
Böyle siyah.
Waterproof yani suya dayanıklı aslında bir nebze.
Evet.
Onu demek istiyorlar bize.
Siyah siyah aldık. Bunun fiyatı ne kadar? Bu Flormar'ın.
Hemen waterproof'u bulmaya çalışıyoruz. Bulduk.
Şurada ben bu 60 lira, çok pahalı.
60 lira arkadaşlar.
Gerçekten pahalı.
Özelliğinden dolayı.
Aynen. Bir de bence marka fark ediyor.
<laughs> Yani bir şu.
Marka fark ediyor arkadaşlar.
<laughs> Bu Beaulis'in yani Gratis'in kendi markasının. Bu da nenin?
Flormar fark ediyor.
Flormar'ın fark ediyor.
Evet.
Aynen öyle. Ama sonuç olarak eğer bir saatlerce çok uzun süre durmasını gerektirecek bir makyajınız olmasına gerek yoksa, bir düğününüz ya da özel bir gününüz yoksa bu tarz bir eyeliner yerine daha uygun fiyatlı yine kalem eyeliner olarak bu tarz eyelinerla, illa bu marka olmasına gerek yok.
Ama ay bence tercih edebilirsiniz.
Birçok uygun markalı eyelinerlar var.
Tabii merdiven altı yerlerde üretilen şeyleri değil. En azından bilindik ama daha uygun fiyatlı kullanırsınız. Daha iyi olur.
Evet. En azından bir denersiniz.
Aynen. Ya günlük kullanım için bence uygun Selin abla.
Size nasıl geliyor?
Çünkü çabuk kuruyan bir şey açıldıktan sonra bence uygun fiyatlı olması iyi bir şey.
Kesinlikle uygun. Ben kendim de kullanıyorum. İndirimden aldığımız için de biz her zaman için bu tarz ürünlerde daha uygun fiyatlı.
Aynen, denemek iyi bir şey bence, kötü değil.
Aynen öyle.
Toplam bu ürünlerin fiyatı Selin abla ne kadar tutmuş?
1000 lira, pardon.
1396 TL.
1396 TL değil. Sonra tabii ki bir de <laughs> şöyle bir durum var arkadaşlar.
İki tane geçmişler.
Şu gösterelim, <laughs> bu roket. <laughs> Roket etkili.
Roket o kadar roket ki.
<laughs> Roket etkili maskarada kasada arkadaşlar bir taneden sonra iki tane ayrı ayrı da geçmişler.
Yani iki tane geçmişler.
Yani yaklaşık bir 150 lira kadar fiyat farkı ödedik. Yani ödedi arkadaşlar. Daha sonra biz bunları kontrol ederken farkına vardık.
Mutlaka kontrol etmelisiniz.
Böyle çoklu alışverişlerinizde eğer fiyat size de ekstra size yüksek geliyorsa lütfen evinize gittiğinizde veya aldıktan sonra eğer kontrol etme imkanınız varsa mutlaka check edin.
Fiş. Çek etmeniz gerekiyor.
Biz burada check ettik ve böyle bir farka vardık.
Evet.
150 lira ekstradan bir ücret iadesi oldu.
Evet.
Yani 150 lira az bir meblağ değil arkadaşlar.
Evet.
Onunla başka bir ihtiyacınızı karşılarsınız.
Evet.
1396 lira tutmuş.
Ya bin.
150 lira çıkarttığımız zaman işte 1200 liraya falan tekabül ediyor.
Evet. Böyle bir alışverişti. Bu da senin ablayla beraber paylaşmak istedik. Umarım Gaye güle güle kullanır ve kullanırken çok mutlu olur.
Mutlu günlerde, huzurlu günlerde kullan ve bizi hatırla Gaye.
Aynen. Evet.
<laughs>
<laughs> İleride çocuklarına bizim videomuzu gösterir. Bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.
İyi günler.
Bye. <laughs>
Bye.